Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Dışişleri Bakanlığı, A B D Komisyonu'nun bugün yayınladığı iki bin yirmi iki yılı Türkiye raporu hakkında A B'nin ülkemize yönelik stratejik bakış açısından uzak ve vizyonsuz yaklaşımını bir kez daha gözler önüne sermektedir. Tümüyle reddediyoruz açıklamasını yaptı. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Avrupa Birliği Komisyonu'nun bugün yayımladığı iki bin yirmi iki yılı Türkiye raporu, A B'nin ülkemize yönelik stratejik bakış açısından uzak ve vizyonsuz yaklaşımını bir kez daha gözler önüne sermektedir. Aday ülke Türkiye'ye karşı sorumluluklarının göz ardı edildiği ve çifte standartlı bir yaklaşımın sergilendiği bu rapor, A B'nin Türkiye'ye ilişkin yanlı tutumunun bir başka örneğidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla altı Ekim günü gerçekleştirilen Avrupa Siyasi Topluluğu'nun ilk toplantısında ortak sınamalara karşı birlikte hareket etmenin ve işbirliğinin önemi ortaya koyulmuşken, bu dayanışma ruhunun Türkiye raporuna yansıtılmamış olması esef vericidir. Özellikle siyasi kriter ile yargı ve temel haklar faslındaki mesnetsiz iddiaları ve haksız eleştirileri kabul etmiyoruz. Müzakere fasıllarının önündeki siyasi engelleri kaldırmayan A B'nin siyasal sistemimize, siyasetçi ve yöneticilerimize, ülkemizdeki temel hak ve özgürlükler ile bazı yargı kararlarına ve terörle mücadelemize yönelik haksız iddialarını tümüyle reddediyoruz ifadelerine yer verildi. Ayrıca raporun Doğu Akdeniz, Ege ve Kıbrıs konusundaki bölümlerinin her zamanki gibi Rum-Yunan ikilisinin hukuk dışı ve maksimalist görüşlerini yansıtması, raporda Kıbrıs Türklerinin yok sayılması ve ülkemiz ile K K T C'nin görüşlerine hiçbir şekilde yer verilmemesi ise raporun kimlerin çıkarlarını gözeterek kaleme alındığını açıkça ortaya koymaktadır. A B'nin deniz yetki alanlarının belirlenmesinde uluslararası bir yargı organı olmadığını tekrar hatırlatıyoruz. A B'nin bu şekilde hareket etmesi hem kendi müktesebatına hem de uluslararası hukuka aykırıdır. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.